Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. B T S'in en tatlış Run B T S'leri arasına girecek olan Uçan Yoga özel bölümü yayınlandı. Uçan Yoga fikrini ortaya atan Tavşancı'ya çok teşekkür ederiz. Çünkü abileri zorlanıp ah uh ederken o enerji patlamasıyla bir türlü yerinde duramadı. Özellikle Jin çok komikti. Bir ara dönmesini durduramadı. Armiler de bu görüntüsünü bakın mikrodalgaya editleyerek tatlılığına tatlılık kattı. Ön tarafta olmak istemeyen V ise Jimin'e sen daha esneksin, bu işte iyisin diyerek arkaya geçmesini istedi. Demokratik olan ikilimiz kenarda böyle gizlice taş kağıt makas yaparak önde duracağı belirledi. Ama gerçekten de modern dans eğitimi almış Jimin'e bakar mısınız? Nasıl zorlanmadan hareketleri tam tamına yapıyor. Bizlere de bu estetik görüntüler karşısında böyle ağzı açık izlemesi düşüyor. Bir diğer estetik görüntümüz ise J-Hope'tan geldi. Zaten kendisi de bu duruşunu çok seksi diyerek nitelendirdi. Peki şu uçan kelebeğe ne demeli? Bir de ben kelebeğim gökyüzüne uçarım şarkısını söyledi. Bu tatlış anları Suga'nın güzel gülümsemesi gibi otuz iki diş şekilde izledim. Şunu diyebilirim ki bu bölüm bana çok iyi geldi. Daha fazla böyle değişik şeyler denesinler. Bizler de bedava terapi niyetine izleyip eğlenelim. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
팔딱팔딱 뛰는 가슴, 내 물고기는 어디 갔나? 동해바다 서해바다 내 물고기는 어디 있을까?
Poire est un plat bien trop vite consommé. Repas.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.